Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir çiğ köfte söyledik şöyle arkadaşlar, Doritoslu. Fakat şöyle bir şey var arkadaşlar, açıklamaya ne yazdık Trendyol'dan biliyor musunuz? Üç prensesin karnı çok aç. Hızlı bir şekilde istiyoruz dedik. on beş dakikada geldi, teşekkür ederiz. Şöyle açalım. Üç prenses biz oluyoruz. Şöyle arkadaşımıza da göster. Kameramda kendini göstermesin. Olur, bir şey olmaz, sıkıntı yok. Ee, şöyle üç tane çiğ köftemiz gelmiş, yanında fakat turşu yok. Bak bir elendi. Şöyle bir ısırayım, tadına bakayım abi. Bak. Şu sesi duyman lazım. Bak çıtır çıtır bak bak. Arkadaşlar bayağı iyi. Ee, böyle yemek videolarının devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın.